Göbek yağı özellikle kalp damarlarına baskı yapar. Kalp krizi geçirme riskini yüzde seksen arttırır. Şu an Türkiye'de yetmiş bir milyon antidepresan kullanımı var. O zaman demek ki anne baba kilolu, anne obez, baba obez, anne gebe kaldı. Çocuğun ileride obeziteyle karşılaşma oranı yüzde doksan. İyi bir anne baba olmak, çocuğunu sabaha giderken hemen yarı uykulu anne eline harçlık vermek değil. Beslenme çantasına simit poğaça koymak değil. İyi bir anne olmak çocuğuna kalkıp yumurta yapmak. Doğru söyleyen dokuz köyden kovarlarmış. Meyve veren ağaç taşlanır. Spor salonlarına ben olsam gitmem. Gitmeyi önermiyorum. Neden? Kapalı ortamda. Ne oksijen var, ne hijyen var, ne de o kadar bedeni yormaya gerek yok. Maraton yarışları elli beş yaşını geçemiyor.
Herkese merhaba. Bu hafta diyetisyen Hatice Nur Ege bizimle birlikte. Malum yaza giriş yapacağız. E bomba gibi bir giriş yapmayalım mı? Yapalım. Nasıl zayıflayacağız? Hatice Nur Ege'den öğreneceğiz. Daha önceki yayınımızı çok sevdiğiniz, çok izlediğiniz. Bu sefer de öyle olacak bence. Hatice'cim hoş geldin. Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Buket Hanım. Nasılsınız?
Ben çok iyiyim. Sen nasılsın? Seni gördüm daha iyi oldum.
Ben deyim, sizi gördüğüme çok mutluyum. Her İstanbul'a geldiğimde hemen diyorum Buket ablacığım ben geldim diyorum. Birlikte çekiyoruz.
Evet, o zaman ben hemen ilk soruma geçiyorum. Herkesin de beklediği soru. Hatice, yaza fit girmek için bir kür tarifin var mı? Yani yazın böyle biz fıstık gibi olmak için nelere dikkat edelim?
Buket Hanımcığım, artık yaza öncelikle zayıf girmek için, yaza incecik girmek isteyenler için harika bir tarifim var. Ama önce kan değerlerimize baktıralım. D vitamini seviyemiz, B on iki seviyemiz, folik asit seviyemiz, magnezyum seviyemiz, demir seviyelerimiz referans aralığı içinde olmalı. Eğer kan değerlerinde eğer bir düşüklük varsa isterseniz günde hiçbir şey yemeyin, bir bardak su için yine kilo veremezsiniz. Mesela şunu çok duyarız. Ben su içsem yarıyor. Ya suyun kalorisi yok. Su yaramaz. Ama vitamin seviyelerinin düşük olmaması gerekli. Vitamin seviyeleri çok önemli. Öncelikle bunları yaptırdıktan sonra ne yapacağız? Yaz gelmeden bir on kilo verelim. Yaza girmeden önce on kilo vermek isteyenler için sabah uyandık, bir litre suyu kaynattık. Kaynayan tencerenin içine bir yemek kaşığı rendelenmiş taze zencefil, beş tane karanfil Buket Hanımcığım, beş dal maydanoz. Maydanoz yoksa semizotu koyun, aynı şeydir. Hepsi C vitamini, lif demek. Bir tam limonu dilimleyelim. iki tane çubuk tarçınımızı ekleyelim. Daha sonra bunu bu şekilde iki dakika kaynar suya eklemiştik zaten malzemeleri. iki dakika daha kaynattıktan sonra detoks sürahimizi alıyoruz. Üzerine en son bir tatlı kaşığı çörek otu yağı ekliyoruz. Neden çörek otu yağı ekliyorum? Kabızlığı çözer, metabolizmayı hızlandırır. Zayıflamak isteyenler tüketsinler. Hafif bir tadı ya da kokusu kötü olabilir ama şifa olarak tüketmenizi istiyorum. İştahınızı kesecek, tatlı isteğinizi bitirecek, yaza daha zayıf girmenizi sağlayacak Buket Hanım. Ama zaten sizin ihtiyacınız yok. Siz zaten zayıfsınız.
Ya çok teşekkür ederim ama ben de zayıfladım bu arada, sevgili izleyicilerimize de söylemek istiyorum Hatice'cim buradan. Yani böyle değildim aslında. Yaza doğru ben de hazırlıklarımı yaptım. E iyi olduysa ne mutlu. O zaman devam edelim. Şimdi en çok merak edilen şeylerden bir tanesi daha. İnsanlar evet e, diyet yapıyorlar ama o göbek erimiyor diyenler var. Peki o göbek, o erimeyen göbek nasıl erir?
Buket Hanım, göbek o kadar sıkıntı ki özellikle erkeklerde. Hani halk dilinde vardır ya, erkeğin hafif göbeklisi makbuldür. Öyle bir şey yok. Bakın erkeğin de bayanın da sağlıklısı makbuldür. Sağlıklı olacağız. Bakın göbek, göbek yağı özellikle kalp damarlarına baskı yapar. Kalp krizi geçirme riskini yüzde seksen arttırır. Göbekte olan birinin göbeksize göre kalp krizi geçirme riski yüzde elli daha yüksektir. Aman diyeyim. O göbek herkes hani böyle çok hafifçik bir şey olabilir ama gö- o göbek yağı bütün hastalıkların başında geliyor. Diyabet, kolesterol, şeker hastalığı, böbreklere vuruyor, bağırsaklara vuruyor, kabız oluyorsun. O yüzden kilon yok, göbeğin var diyorsan öncelikle sabah aç karnına yirmi dakika bile olsa yürüyüş yapacaksın. Sadece yürüyüş zayıflamada değil Buket Hanım, aynı zamanda yürüyüş depresyon tedavisi. Açık havada, güneşte yürüyüş yapmak demek depresyona da çok iyi gelir. Şu an Türkiye'de yetmiş bir milyon antidepresan kullanımı var. O zaman demek ki açık havada yaptığım yürüyüş hem göbeğime iyi gelecek hem depresyona karşı beni önleyecek. İlaç kullanıyorsam zamanla bırakıvereceğim ilacı. O yüzden göbek için yürüyüşümüzü yapalım. Sabah uyandık, tüm gün yağ yakmak istiyoruz. Hemen bir bardak suyun içerisine bir çay kaşığı toz zencefil, bir çay kaşığı toz tarçın, yarım limonun suyu. Bunu bu şekilde sabah uyanınca içiyoruz ve göbek yağları sabahtan akşama kadar yağ yakımı devam edecek. Sadece toz zerdeçal Buket Hanım, kan sulandırıcı kullananlar kullanmamalı, geri kalan herkes kullanabilir. Afiyet olsun. Allah şu an sanki göbek suyu gibi içiyorum bunu ben.
Evet, şimdi benim Instagram'da paylaştığım böyle viral olan bir video var Hatice ile ikimizin. Evet, hatırlarsın zaten, spor salonlarına gitmeyin dediğin o video yedi milyona tırmanıyordu en son benim Instagram'ımda bu video. Çok tepki veren de var, haklısın diyen de var. Hala sözünün arkasında mısın ya bu kadar tepkiye rağmen? Aşağıda bütün sporcular toplandı, <laughs> seni linç etti resmen. Hala aynı noktada mısın? Spor salonuna gitmeyin mi diyorsun? E gitmiyorlarsa niye gitmiyorlar? Bir anlat şu arkadaşlara tekrar Hatice.
Buket Hanım, doğru söyleyen dokuz köyden kovarlarmış. Meyve veren ağaç taşlanır. Ben köyümdeyim. yirmi sekiz yaşındayım. beş yıldır kendi ofisim var ama köyümden hiç vazgeçmedim. Her gün iş çıkışı köyüme giderim. Köyümde yaşıyorum. otuz hanelik bir köydeyim. Hayatım boyunca bir spor salonuna gitmedim. Kaydım da olmadı. Kaydım varsa çıkarın. Yok. Beni görenler ne diyor biliyor musunuz? Ne kadar vücudun sıkı. Spor mu yapıyorsun? Yo, babam erkek çocuğu gibi yetiştirdi.
Kızım el evidir gınamasınlar dedi. Kadın işini de öğrettiler, erkek işini de öğrettiler. Traktör arkasına pulluk taktık, kasa taktık, çapa yaptık, tarlaya gittik, çalıştık, odun kestik, dağa çıktık, odun topladık, geçimimizi sağladık. Ot topladık dağlardan. Yani hep bir yokuş çıktık, yürüyüş yaptık, çalıştık, terledik, toprakla birlikteydik. Bu yüzden bakın sağlık toprakta, sağlık açık havada. Ben dedim ki spor salonlarına ben olsam gitmem. Gitmeyi önermiyorum. Neden? Kapalı ortamda. Ne oksijen var, ne hijyen var, ne de o kadar bedeni yormaya gerek yok. Maraton yarışları elli beş yaşını geçemiyor. Neden? Çünkü kalbin gereksiz yere kullanılması ve kalbin kötüye kullanılması. Ben de bunu söyledim. Kalpten bir tane var. İki tane mi var Buket Hanım? Bir tane var. O yüzden kalbinizi çok yormayın. Kalbi çok yormaya gerek yok. Ben günde diyorum ki otuz dakika yürüyüş herkese yeterli olacaktır. O yüzden kalbi çok yormayalım. Çünkü koştuğumuzda bile böbrek üstü bezinden vücuda kortizon pompalanıyor. Bu şekilde vücut adrenalin seviyesini yükseltiyor ve kortizol seviyesi yükseliyor. Benim size anlatmak istediğim açık havada yürüyüş yapın. Bedeni çok yormayın. Çünkü uzun yaşayan insanlara bakılmış Buket Hanımcığım. Mesela uzun yaşayan insanlar en çok nerede? Türkiye'de hangi şehirde? Biliyor musunuz? Nazilli. Aydın Nazilli. En uzun yaşayan şehir. O da güzel bir sözü var. Söyleyiverem. En son festivale gittim, orada söyledim. Dağlarından yağ, ovalarından bal akan cennet vatanım. Vatanım, milletim cennet. Taş ekin, fide verir, ağaç verir olur. Yani bizim toprağımız cennet. Bizim toprağımıza ne ekerseniz çıkar. Ve uzun yaşayan insanlar Nazilli'de. Orada ne var biliyor musun bol bol? Zeytinyağı, zeytin var, incir var. E, demek ki bunlarda bir şey var. Keramet burada. Doğru mu? Uzun yaşayan insanlar. Ben gidiyorum boş günlerimde amcamalar, amcalarıma, dedelerime ayırırım. Boş günlerimde gider konuşurum. Amca sen ne yedin de bu yaşına kadar yaşadın? Teyzeye soruyorum. Teyzem sen ne yedin? Oturuyorum yanına. Bir dede diyor ki ben bu yaşıma kadar diyor kızım diyor incir yedim diyor. Aa, diyorum incirde keramet var. Öteki teyzeye gidiyorum gene Nazilli'de. Teyzem sen bu yaşına kadar ne yedin? Her sabah zeytinyağı içerim diyor. Aa, diyorum burada bir şey var. Aslında nerede biliyor musunuz keramet? Açık havada, temiz, yeşilliğin bol olduğu yerde, güneşin bol olduğu yerde ve doğal beslenebilmek. Ne kadar doğal kalabilirsek o kadar iyi. Bakın bağlantılarımızın iyi olduğu yerde hasta da olmuyoruz. Bakın toprağımız iyiyse, bağlantılarımız iyiyse hasta da olmuyoruz. İnsanın da ayaklarını çıkarıp şöyle çıplak ayaklarla toprağa basması çok önemli. Yani spor salonlarına bile toprağa basmıyorsunuz ki. Geçen gün önümden biri yürüyor Buket Hanımcığım. Eşiyle konuşuyorlar. Kulak misafiri oldum. Böyle yüksek sesle konuşuyor. Kocacığım diyor, tam diyor iki sene oldu ayaklarım hiç toprağa basmıyor diyor. Ya nasıl elektrik yüklüdür o? Nasıl gergindir? Nasıl streslidir? Eşi de dinliyormuş gibi yapıyor. Ya bakın toprak immün sistem için, bağışıklık sistemi için, elektriklenme için, sinirlerinizi atmak için çok etkilidir. Lütfen toprağa basın. Ayakkabılarınızı bir çıkartıverin ya. Ben buradan herkesi köyüme bekliyorum. Ayaklarınızı çıkartın bir toprağa basıverin. Elektriğiniz gitsin. Çok sinirliler Buket Hanım.
İnan bak biz normalde cam açık olur benim. Bizim işte o taraflarda arabayla camı açarım. İstanbul'da camı açamıyorum. Nereye açacağım? Höt dedin, önüme geçtin, vallahi dövüverirler.
Bir de tabii bu aralar biraz psikolojisi de bozuk herkesin, böyle hepimizde bir mutsuzluk. Bir insan depresyona girdiği zaman kilo alır mı veya depresyon kilo vermenin önünde bir engel midir?
Şimdi insan değer gördüğü yerde hasta da olmuyor, kilo da almıyor biliyor musunuz? Aslında şu an baktığımızda bu sene aile yılı ilan edildi Buket Hanımcığım. Aile ne kadar önemli bir kavram. Eskiden hatırlar mısınız? Çocukken sokakta oynarken annemiz çağırırdı. Hadi kızım, hadi oğlum gelin akşam yemeği yiyeceğiz. Bir toplu yemek vardı. O toplu yemek ne kadar kıymetliydi. Ailecek, sohbet ederek, neşeyle, toplu bir şekilde aileyle yemek yemek. Değer gördüğümüz yerde hasta da olmuyoruz. Depresyon bence değer görememek. Değer görememekle ilgili. O yüzden bağlantılarımız iyi olursa, bir de bence azla yetinmeli bir insan. Bence yoksulluk kıymet bildiriyor biliyor musunuz? Ne kadar yokluk o kadar. Yokluk herkes bir defa görmeli. Yokluk kıymet bildiriyor. Ben iyi ki diyorum anam babam beni bu kadar yoklukta okutmuş. Yokluk her şeyin bana kıymetini bildiriyor. Nenem hala diyor. Mesela elektrik parasını biz ödeyemeyeceğiz mi? Öderiz. Ama nenem diyor ki şavuğu söndür. Para gidiyor diyor. Hiç tüp çalıştırmıyor. Hep hep sobanın üstünde yemekleri yapıyor. Paramız mı yok? Var ama diyor kızım diyor bak olmaz diyor. Günah diyor. Para zor kazanılıyor diyor. Depresyon kullanımı da şehir hayatında, kötü havada, çok içimize atmaktan. Ben diyorum içe atma, atıver dışa diyorum. Anlat gitsin. Bu ölümlü dünya kimlere kalmış, bana mı kalacak? Bu kadar üzülmeyeceğiz. Depresyon tedavisine en iyi gelecek şey açık havada yürüyüş. Bol bol güneşlenmek, e, bol bol gülmek. Herkese selam vermek. Ya birbirimize gülmüyoruz ya. Ben tanımadığım insan bile bak biraz önce kapıdan giriyordum, tanımıyorum birini gördüm. Kolay gelsin abi dedim. Kolay gelsin demek, selamlaşmak çok güzel antidepresan ya. Çok güzel. Selamlaşacağız, sarılacağız, şöyle sırt sıvazlayacağız. Mükemmel bir şey bunlar. Depresyondan uzak kalmak için de bol bol ne yiyeceğiz biliyor musunuz? Depresyon benden uzak kalsın diyorsanız, ben mutlu olayım derseniz ceviz yiyeceksiniz. Ceviz beyin sağlığı için bir numara. Ama yiyeceğim zaman tık kıracağım. Açıkta ceviz almayacağım. Ceviz yiyeceğim, yumurta yiyeceğim, zeytin yiyeceğim. Bir de sebzelerden ne yiyeceğim biliyor musunuz? Enginar yiyeceğim. Enginar depresyon tedavisi için çok etkili.
Peki sıra geldi hamilelere, hamişler, e, darısı başımıza diyelim. Gebelikte nelere dikkat edilmesi gerekir? Mesela senin gebe danışanlarına sen diyet listesi hazırlıyor musun? Gebelikte diyet yapılmalı mı? Yapılmalıysa bu nasıl bir diyet olmalı? Yani ağır bir diyet mi olmalı? Yoksa böyle daha her şeyi verdiğin dengeli bir şey mi tavsiye ediyorsun? Buradan hamile izleyicilerimize de bir seslenirsen, onlara da böyle bir güzelce ne yapmaları gerektiğini anlatırsan sevinirim.
Şimdi bizim toplumumuzda gebelere iki canlıymış gibi yedirmeye çalışıyor kaynanalar. Şimdi kaynanalar çok yediriyor, bu sefer gelinler çok kilo alıyor. Sonra doğum yapıyor gelin, psikolojisi bozuluyor. İşini bile görmek istemeyen var doğumdan sonra.
O kadar. Süt gelmiyor, çocuğunu emziremiyor, stres yapıyor. O yüzden bakın iki canlıymış gibi değil. Zaten bir kadın gebeliğe de ideal kilosunda girmeli. Gebeliğe planlama yapılmalı. Erkek ve kadın gebeliğe bir planlama yapılıp o şekilde gebelik planlanmalı. Gebeliğe planlanma yapılacak, o şekilde gebeliğe girilecek ve doğumdan sonra da ona göre beslenilmeli. Anne baba kilolu, anne obez, baba obez, anne gebe kaldı. Çocuğun ileride obeziteyle karşılaşma oranı yüzde doksan. Bu kadar net. Anne ideal kiloda, baba ideal kiloda, gebe kaldı. İleride çocuğun obeziteyle karşılaşma oranı yüzde beşten bile az. O kadar çok etkili Buket Hanım. O yüzden çok önemli. Gebelikte bol bol ne yiyeceğiz? Yumurta yiyeceğiz. Vücudun, vücudun yüzde yüz proteini kullanabildiği tek besin yumurta. Lor peyniri yiyeceğiz. Sadece gebeyken maydanoz, nar ekşisi, hurma, çiğet, çiğ köfte, paketli gıdalar asla yok. Bitki çayları, yok zayıflama çayıymış, çok çay kahve içmek yasak. Kayısı da çok yemeyin. O yüzden böyle zayıflama adı altında bütün paketli gıdaların hepsi zaten yasak. E, sütüm çok olsun diyorsam anne bebek teması kırk gün çok önemli. Annenin bol bol dereotu, bol bol ev yapımı yoğurt, ev turşusu yemesi çok önemli. Sebze yemekleri zeytinyağlı Buket Hanımcığım çok önemli. Aynı şekilde ceviz yemesi önemli, badem yemesi önemli, koşaf yemesi önemli. Rezene çayı doktoruna muhakkak danışarak mevsimine uygun meyvelerden yesin, balığını yesin, bunları eksiltmesin, ızgaraya da fırın yapsın. Gebeyken de dediğim gibi yine dengeli beslenme çok önemli. Tamam, iki öğün değil, ara öğün olabilir ama nasıl olacak? Yine sağlıklı, mevsiminde. Mevsiminde besleneceğiz. Mevsimi değilse asla yeme, hormonlu. Yalan söylüyordur hormon demeyen. Yalancıdır, hormonlu.
Peki bir de çocuk beslenmesi var. Hamilelerden bahsediyoruz ya, çocukların beslenmelerinde anneler nelere dikkat etmeli? Bildiğim kadarıyla böyle bebekler bayağı bir ağır kalorili besleniyor ama sonrasında o diğer evreye geçişte neler yapılması lazım? Çocuklarda da obezite sorunu çok sık görülen bir şey. Sence çocuk beslenmesinde dikkat edilmesi gereken önemli unsurlar neler?
Kitabımda bunları da yazdım. Çocuğunuz obez mi? İştahı mı yok? Çocuğunuzun dikkati mi dağınık? Çocuğunuzun ders başarısı mı zayıf? Ya da çocuğunuzun boyu mu uzasın istiyorsunuz? Çocuğunuzun, çocuğunuzun boyu mu uzasın istiyorsunuz? Çocuğunuzun daha zeki mi olmasını istiyorsunuz? Hepsini kitabımda yazdım. Ama bakın, çocuk kimdir biliyor musunuz Buket Hanım? Çocuk anne babanın kopyasıdır. Anne baba neyse çocuk odur. Şimdi benim anne babamı getir. Benden hiçbir farkı yok. Ben anne babam gibiyimdir. Aynı. Babam maviyi seviyor, ben de maviyi seviyorum. Annem kıvırcık saçı seviyor, ben de kıvırcık saçı seviyorum. Ya anne babadır çocuk ya. O yüzden lütfen gıda bizim, gelecek bizim, çocuk bizim. Çocuklarımız her şeyimiz. Ee, kaymakamlığın düzenlediği bir projede yürekten gönülden destek veriyorum. Manisa bölgesinde büyük bir çalışma başlattık. Umarım her ilimizde, her şehrimizde bunu başlatabiliriz. Çocuklarımız yedikleri çok önemli. Paketli gıdalar zeka geriliği yapıyor. Geçen gün bir bakanımız açıklama yaptı. Dedi ki çocuklar dedi, üç çocuktan ikisi dedi patates, makarna, ekmekten başka bir şey yememekten dedi zeka geriliği var hepsinde dedi. Zeka geriliği çok fazla. Yapmayın.
Lütfen çocuklarımız zeki olsun istiyorsam yumurta yedirin. İyi bir anne baba olmak çocuğunu sabaha giderken hemen yarı uykulu anne eline harçlık vermek değil. Beslenme çantasına simit poğaça koymak değil. İyi bir anne olmak çocuğuna kalkıp yumurta yapmak. Benim çocuğum yumurta yemezse menemen yer. Her çocuk menemen sever. Yap bir menemen, koy bir yanına. Çocuk diyelim ki yedi o simiti poğaçayı. Çocuk daha ikinci dersin ortasında başlar uyumaya. Çocuğum sonra niye dersleri zayıf? E sen çocuğuna nasıl yediriyorsun? Mesela ben gebeyken yapılan gebelik şeker yüklemesi testine de karşıyım. Asla o kadar şeker testi yapılmamalı. Ben olsam yaptırmam. Önermiyorum da. Ben yaptırmam. O kadar bebek ufakken daha anne karnındayken şeker yüklemesi anneye yapılmamalı. Ben bunun karşısındayım. Önermiyorum.
Kolajen takviyesi öneriyor musun?
Asla yalan. Öyle bir şey yok. Yalan o. Öyle bir şey yok. Dizler için olabilir de öyle yok güzellik için. Güzellik içten gelir. Güzellikle oynamayacaksın. Güzelliğin içten gelir. Bak paketli gıda yiyenlere bakın. Cips yiyenlere sürekli yüzlerine sürekli bir sivilce ve sürekli bir kızarıklıklar vardır. Lekeler vardır. Bırak paketli gıdayı bir ay hiçbir şeyin kalmaz. Sedef egzama da öyle. Paketli gıda, gluteni, hazır süt ve ürünlerini bırakın, şekeri bırakın anında geçer. Egzamaya, sedefe zeytinyağı sürüverin iyi gelir. Bu kadar.
Peki çok teşekkür ediyorum sorularıma verdiğin yanıtlar için. Eminim bu da böyle diğerleri gibi çok izlenen bir yayın olacaktır. Daha nicelerini birlikte yaparız inşallah sevgili Hatice. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, bu hafta Hatice Nur Ege'yi konuk ettik. Yaz öncesi tüyoları aldık. Önümüzdeki hafta görüşeceğiz. Hoşça kalın.